Bizim vakfımızda son 10 yıldır, 12 yıldır geldiğimizde hem Hacı Bektaş Vakfı hem Çorum Alevi Kültür Merkezi Derneği olarak yaptığımız çalışmalarda binamızın fiziki yapısı bize yetersiz geliyor. Ama şu anda pandemiden dolayı da bir boşluk da var. Ama biz hiç vakfımızı kapatmadık. Çalışmalarımız devam ediyor. Cenaze erkanları yoğun oldu cenazeler ve biz de buna hizmet olarak da cevap vererek insanlarımızı rahat ettirmeye, yani hizmetlerini yapmaya devam ediyoruz. Bizim tabii ki yaşlarımız başka bölgelere, uzak yerlere, işte ziyaretçisi gelemeyen, yani çoluğunun çocuğunun ulaşamadığı değişik yerlere, bize gittiği yerlerde kendi gençliğinde yaşadığı inancı yaşama şansı ortadan kalkıyor. Biz bunların hepsini düşünerek işte vakfımızda son 4-5 senedir de yıldır vakfımıza gelen yaşlar orada çaylarını içiyor, muhabbetlerini ediyor, öğlen yemeklerini yiyor ve yaz döneminde de 300'e yakın yani kota uygulamak zorunda kalıyoruz. Yani mekanımız yetmiyor. Çocuklarımız her alanda kurslarını alıyor. Orada yıl sonunda öğrendiklerini sergiliyor. Bir etkinlik oluyor. Cemlerini yapıyorlar. Buna göre iyi bir yolda, iyi bir hizmetteydik. Tabii bunu taçlandırmak istedik. Yanı başımızda bulunan arsanın 4 parsel, 4000 yani metrekareye aldık. Bunun yanı sıra proje hazırlığına başladık. Belediyeden de 1300 metrekareyi aldık, büyük bir kısmını yatırdık. 1-2 gün içinde de diğer cüzi kalan kısmını yatırarak projelendireceğiz. Projelendirdiğimizde tabii ki bir bakım evi, yaşlarımızla ilgili. Yani bakıma muhtaç, genç yaşlı, çocuk hiç fark etmiyor, kadın erkek. Hem iş istihdamı bakımından hem de orada canlarımızın uzak bölgelere gitmemesi, kendi mekanında, kendi inancıyla, kendi muhabbetiyle hayatının son zamanında rahat etsin anlamında bir çalışma başlattık. Şu anda projemizde bir değişiklik yok. O bölgemizde Çorum'un her mahallesinde belediye tarafından yapılan kültür merkezleri var. Fakat bizim yani en büyük mahalle olmamıza rağmen de bir kültür merkezimiz yok. Tiyatro alanında, seminerler alanında, konferanslar alanında insanları bir araya toplayacak yani bir konum yok. Bu uzak yerlere de götürmesi, gitmesi de sıkıntı olduğundan dolayı biz önce bir tiyatro salonu, bir konferans salonu, bölgemizdeki dergahlarımız yani En doğrusu işgal altında. Yani işgal edilmiş. Bütün değerler ortadan yok ediliyor. Biz bunu belgeselle bir kısmını sade izleri kalmış. Onları kayıt aldık ama bu yeterli olmuyor. Çocuklarımızın, gençlerimizin bu dergahlarla asıl olan bir de yani sonradan uydurulan hikayelerle ya da bizim inancımızın dışına çıkmış söylemlerle değil, kendi yaşadığı söylemleriyle ilgili bir müze gibi onların tanıtımıyla ilgili bir müze yapacağız. Çocuklarımızın oraya geldiğinde derslikleri, kursları, resim, semahtır efendim yani bir de saz, teknik alanda eğitim, geleceğiyle ilgili eğitimiyle, mesleki eğitimiyle ilgili okulundaki yardımcı olacak, ders verecek, dersini alıp yani başarı sağlayacak bir şeye hazırlamamız gerekiyor. Ve bununla ilgili de çocuklarımızın sorgulayacağı, kendi merak edeceği, ilgi göstereceği alanları yaratmamız gerekiyor. Gençlerin oraya niye gelmesi gerektiğiyle ilgili cevabını o tesiste vereceğiz. İşte bir kreş, çocuklarımızın gelebileceği, dersliklerin olacağı, eğitimin alınacağı, kendini orada rahat edeceği, yani bir rıza şehri. Yani bir rıza şehri oluşturacağız. Bununla ilgili yani fazla bir bünyesinde değişiklik olmadı şimdiye kadar ama tabii ki ufak tefek şeyler oluyor, ilaveler, yani biçimlendirme, fiziki yapısını ayarlama durumunda tabii ki yardımlara ihtiyacımız oluyor. Bununla ilgili bir de animasyon hazırladık, kısa bir şey, onu da bütün canlarımızla paylaşacağız. Tabii ki zor olan her şey emek ister, sıkıntı ister. Yani kolay bir şeyin de bir değeri olmaz, artısı olmaz ve bizim de Çorum olarak hem gurbetteki Çorumlu canlarımızla birlikte bu tesisi yapacağımıza inanıyoruz. Başaracağız.